Kıymetli misafirlerimiz merhabalar. Bugün İran'daki seyahatimizin üçüncü günündeyiz. Persepolis'teyiz. Yanımızda çok kıymetli bir hocamız var. Önce bir kendisini tanıyalım. Alanla ilgili, seyahatle ilgili e, deneyimlerinizi paylaşırsanız seviniriz hocam. Buyurun.
Aa, İran bence çok özel bir yer.
Evet.
Ee, ben Canan Suner bu arada söyleyeyim. İşte grafik tasarımcıyım vesaire. Ee, çok özel insanları, mekanları, tarihi.
Evet. Evet.
Bu tarihi mekanda tabii ki antikitenin en önemli e, noktalarından biri. Çok güzel bir tur oluyor.
Evet.
Çok güzel de rehberlerimiz var sağ olsunlar, çok bilgililer.
Teşekkür ederim.
E, gayet e, şey, havanın sıcaklığını da çok hissetmemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü o kadar büyüleyici bir mekan ki burası.
Evet.
E, onu bile farkına varmıyor insan.
Evet.
Görülen rölyefler, bu hikayeler rölyeflerinin çok özel gerçekten.
Evet. Evet.
E, harika bence. Herkes İran turuna zaten katılmaları lazım.
<laughs> İran görülmesi lazım.
Yani evet, çünkü um, yani insanları da e, iklimi de değişik.
Evet.
Hem bizden bir şeyler var, hem e, doğu, daha doğudan da var filan.
Evet. Evet hocam.
E, bir de mekanlar çok çok özel, çok müthiş bir işçilik var.
Hı hı.
Kaynağı da buralar görünüyor, değil mi?
Evet.
Persepolis hani ilk belki durak diye düşünüyorum ben.
Evet. Şiraz'daki o Çini sanatını gördünüz hocam. Bir sanat sokağına gittik.
Evet, şey, evet.
Orada hala yaşayan bir sanatçının paylaşımlarını gördük.
<laughs>
Yani buralarda olup da bu e, ekolojik çevreden etkilenmemek imkansız diyebilir miyiz?
Evet. Evet ama ben e, bu Çin'i yani biraz daha geniş bir coğrafyanın şeyi olduğunu düşünüyorum. Yani da Özbek, yani burası var, Özbekistan var, Hindistan, bu şey tabii Türkiye'de var.
Hı hı. Evet. Evet.
Bence hani motifler başkalaşıyor coğrafyalara göre ama e, ruh aynı ruh diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Kaynakları da buralardan var.
Evet.
İşte mesela bu saraydaki o e, süsleme, boyamanın daha sonra seramiğe aktarıldığını anlıyor insan e, biraz.
Evet. Da görüyoruz. Evet. Ee, burada bölgede üç boyutlu bir çalışma yapılmış. Siz de tecrübe ettiniz hocam.
Evet, çok güzel aslında o.
Ee, onun üstünden yola çıktığımızda aslında o renk uyumu da görüyoruz değil mi?
E, şimdi evet, evet çok Değişik ve o yani buradaki Çinilerde kullanılan e, renklerin de kaynağının sanki oralardan geldiğini hisseder gibi oluyor insan.
Evet.
Oradaki e, turkuaza dönük bir yeşilimsi bir mavi var.
Evet. Evet.
E, içinde sarı olan.
Hı hı.
E, onu galiba İştar Kapısı Berlin'de de ben görmüştüm.
Evet.
O zaten aynı coğrafya, aynı şey galiba, değil mi?
Evet.
Irak'taydı o filan.
Evet hocam. Evet.
E, aslında bizim herhalde kültürümüzün kaynaklarını da e, buraları da görerek, bu kaynakları değerlendirerek daha iyi anlama olanağına kavuşuyoruz gibi geliyor bana.
Evet. Evet.
Bu tabii kişisel fikrim.
Buraları gördüğümüzde Türkiye'yi daha iyi tanımlayabiliyoruz değil mi hocam? O çıkıyor yani bundan.
Evet, kültür olarak da öyle. Yani hem mimari, hem mimari elemanlar, hem e, işte Çini sanatı diyelim, süsleme sanatları e, camilerimizdeki.
Evet. Evet.
E, hatta ta İspanya'ya kadar giden bir şey var yani o Çini meselesi var biliyorsunuz. Onun kaynakları bu coğrafyalar. Ben Hive'nin de bu şeyde olduğunu, yani belki buradan başlayıp işte oralar filan gibi düşündüm, bilmiyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Valla güzel bir tur oluyor.
Seyahatle ilgili.
Ben e, mutlu oldum. İran'ı da çok görmek istiyordum.
Evet.
Sağ olun, siz de iyi bir e, e, ekip liderisiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Canan hocamıza çok teşekkür ediyoruz.